Evet. Herkes sağlıklıyken bir video çekeyim dedim. Deniz merhaba de.
Merhaba.
Herkesin sağlığı yerinde mi? Hocam günaydın.
Hi, hazır mıyız?
Hayatta kalacağız inşallah.
Evet sevgilim günaydın.
Günaydın. Hava çok soğuk. -1 derece.
O kadar değil herhalde ya. Araba bir derece diyordu.
Aa.
Evet.
4'ten aşağı düşmedi ya.
Kulaklarım yok.
Kulaklardan bahsediliyor.
Yüzüm uyuştu benim.
Yüzlerden bahsediliyor.
Yok, botunu yukarı tak.
Bak düşüyor ya.
Bak bu çıkış çok tatlı böyle. Taraça taraça yukarı çıktım. Tatlı bir çıkış var. Burada gaza gelip uçmuyoruz yarışta.
Aynen öyle yapıyoruz.
İniş zaten yani.
Burada bastırıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Evet.
Biz ana parkurdan mı gidiyoruz şu anda?
Şu an var, bir yarış parkuru kanka.
Bumuz yine birleşiyor.
180 nabızda gelen bir Arda.
180 nabızda gelen bir Arda.
Aa, gözlük ve buhu içinde. Hiçbir şey görmüyorum.
120 nabızda.
120 ve ben uyurken 120 nabızdayım.
<laughs> Sen Zon 2'de uyuyorsun değil mi?
<laughs> Ne 120'si? Hakaret. Hakaret addederim bunu.
Akşam ayrı bir çalıştırıyorum.
Aynen. <laughs> Zon 2'de uyuyor Deniz.
Uyuyorum. Yürürken zordayım.
Ecoş'un sigarayı bırakmasının 4. günü.
Aa, haber.
5. günü.
Harika bir haber.
Evet. 5. günümdeyim arkadaşlar.
Galiba şelaleye geldik bu arada. Evet aşkım, ne diyordun?
Aşkım ırmak nerede? <laughs> Nehir.
20'a gidiyorum.
Şu an evet.
Hazır mıyım?
Hazırsın.
Arda boş ver onları. Adam deneme.
Geçiyorum.
Geç.
Oh my god.
Ya çekilsene Deniz şöyle bir.
Beni mi takip ediyor?
Seni takip ediyor şu an evet.
Hazır mıyım?
Hazırsın.
Arda boş ver onları. Adam deneme.
Geçiyorum.
Geç.
Oh my god. Arda ayakkabılarım Arda ayakkabılarımı silmiştik ya. Köpürdü ayakkabı. Ayakkabılarım köpürdü bakın.
Köpürdü mü?
<laughs> Çok güzel.
Az önce köpürdüm. Tam olarak kurudum. Allah'ım ya.
Abi yalnız ayaklarımın önünde inanılmaz su var benim de şu an.
O şimdi çıkıyor ama.
Benim de şu an böyle
Çıkacak mı?
Şimdi.
Hemen.
<laughs> Ama evde yine dolaşırken çoraplar çıkar.
benim köpüklerim engel oluyor.
Vıcık vıcık her tarafı ıslatmayalım.
Köpüklerim engel oluyor suyun çıkışına.
Kızlar. Son 83 tırmanış var.
Aa.
Abi çok tırmanış.
Bitiyor sonra iniş.
Aa, iyi.
Kızların sevinci.
İyi, çok iyi.
Ulan ben daha bir yudum su içmedim ha.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Hiç o zaman elektrolit su iç.
Çekime devam et. Asla kameradan yarım kalmaz.
Asla. Salak. <laughs> Oh.
Ya bir şey diyeceğim. Ah, yani ilginç bir an.
Ah.
Ama şu an parmak aralarımda çok güzel bir his var.
Değil mi böyle?
Okşuyor.
Ilık ılık.
Ilık ılık köpükler, sular. <laughs> Ben de yapmak istiyorum.
Bak Taylan ne güzel yaptı.
Ama videolara
Ne o?
Ben Deniz'e benden çekinme dedim mi?
girmek...
Fınk yapmak için.
Editlerken çekerim ben ya.
Şu.
Dur şimdi mendille açarım sonra. <laughs> Hıklatırım ben de.
Deniz hadi yap, seni izliyoruz hadi.
Çok utanıyorum ya. Yeterince weird değil miyim zaten? Bir de burnumu hıklatayım.
Ay ne güzel manzara.
Ah.
Hadi!
Hadi.
Hadi.
Hadi! Güzel parkur ama değil mi?
Evet ben çok güzel.
Güzelmiş. 4 kilometre oldu. Şu an.
Bir yandan düz gibi. Sorun yeri o duvarın sert bir şey. Hareketten bu. Oh be güneş.
Oh.
Evet, gözlüklerimi tak.
Hemen takayım ama bu. O yüzden takamıyorum. Bir daha almayacağım. Bunu takma, bağcık mı?
Ne oldu? Bizim İda'da vardı ya sürekli çığlık atan bir kadın.
Evet ya.
Salak.
Ah.
Ve inişe geçtik. Ece şöyle süzül de bir görsünler seni. Ece Hava Yolları.
Ne o?
Bilmezsin sen. Başka bir şey.
Adını tanımlayamadığım bir kuş gibi koşabilir.
Güzelliğe bak ya.
Benden bahsetti sanırım. Bakabilirsiniz şu güzelliğe. Teşekkür.
Ne oldu?
6'ya doğru gidiyoruz herhalde.
Sen kaçsın baksana bir saatinden.
5.82.
Oh. Evet. Muazzam bir iniş. Oh. Oh. Bu da çok eğim yani. Eğim istedik aşağı doğru ama bu da çok eğim. Yani bu da yoruyor. Şu an yuvarlanacağız aşağı neredeyse. Aşağı yukarı rakım 600. Ya 360'a ineceğiz. Yani 240 metre daha irtifa kaybetmemiz lazım. Aşağı yukarı eğim %15. İnanılmaz bir eğim aşağı doğru.
Evet. Bir rotadan sapma oldu. Bu ne lan? Keçiler var. Eceler kaybettiler yolu. Şimdi önde bir yerde buluşacağız onlarla, geri dönmemiz gerekiyor. Dur bakalım nasıl olacak. Evet, kayıp kızlar bulundu. Ya bu yol da gidiyor. Bu yol gitmiyor yani. Rota cihazdaki rotadan çıktık.
Öyle mi?
Evet.
Nereden döneceğiz? Çok mu var?
Biraz tırmanacağız şimdi. Geri tırmanacağız buraya birazcık.
Tamam.
E tamam.
Olsun. Olsun. 10 değil 11 yaparız ya.
Nasıl plan Deniz?
Çok iyi. Daha ne olsun?
Oh. Ece yetişemiyorum ya. Ne bu böyle ya?
Çok güzel ya.
Geçebilir miyiz biz? Gel bakalım.
Allah'ım bir kuduz vakası yaşanmasın ya.
Aha soldan da bir şeyler geliyor.
Ne?
O bizden ya.
Ya şey ya. Köpek zannediyor onların hepsini.
Ben hepsini köpek zannediyorum.
Gel Deniz, yavaş yavaş birlik olalım. Al eline bir taş, öldürürüz en kötü köpeği.
Taş at.
Taşı görürse daha nasıl yapar? Durun beni görmüyor.
Hayır, eğer size doğru geliyor gibi hissederseniz hemen çömelin.
Ya aynen, aynen öyle yapalım.
Şöyle. Evet.
Tekmeyi vururum ağzına vallahi.
Aşkım ya, yani vur ve bacağını kapsın yani.
Bu bir de bunun çobanı yok mu ya?
Var.
Nerede bu adam?
Taylan geliyor.
Bu...
Paşa.
Allah gel.
Ya nerede bunun çobanı ya?
Gel.
Aa, bizim yolumuz düz ve sağ bu arada. Tam sizin yolunuzla aynı. Bu arada bizim şu aşağıya inmemiz gerekiyor tekrardan.
Şöyle inelim o zaman.
Evet evet.
Bak bize bakıyor, nasıl bakıyor. Helal olsun lan sana. Evine sahip çıkıyorsun.
Ya Ecoş. Boş boş konuşuyorsun Ecoş ya.
Aşkım yarın bir gün bahçeli bir evin olur, köpek almak istersin.
Köpek almayacağım ben. Direkt aslan alacağım eve.
Oha bu ne be? Oha. Aa.
Al işte. Geldiğimiz yere bak. Allah kahretsin burayı.
Aa.
Mezarlığa geldik. Hayır.
Hayvan kemiğiydi o hakikaten.
Nerede yolumuz?
Şimdi rotayı kaybettik. Bir dakika.
Nereye mi kayboldu?
Şöyle şöyle aşağı.
Vallahi sevgilim hiç emin olmamakla birlikte
Yani bir patika görüyor musun aşağıda bir yerde?
görmüyorum.
Ay aşkım iyi bakmıyorsun aşkım.
Buradan değil.
Oo.
Burada mı?
Buradan ya.
Ay burada yılan olur ha, taşlar falan.
E ne olacak, yılan saldıracak mı bize?
Acaba.
Ben geçen sene Nif'in sonunu hatırlıyorum. Nif'in sonu böyle. Ama tabii hangi kayalıkların içinden geçeceğiz onu tam hatırlamıyorum yani.
Senin şeyin ne diyor saatin şu anda peki?
Saat yapıştır şuradan git diyor. Ya da yukarıdan gidelim hadi.
Yukarıdan gidelim.
Saat yukarı mı diyor?
Yok şuradan diyor da fark etmez, çıkarız oraya herhalde. Macera kol geziyor. Çıkmaz sokak.
Çıkmaz mı? Yukarıda. Ağaç burası da. Burası gibi değil. Ya da o üstten mi gidecektik acaba?
O zaman bu Nif'in rotası yanlış mı ya? Ama yanlış olamaz ya. Bak ben eminim bu arada bu single track'ten olduğunu ama işte biraz çekiniyorum siz olduğunuz için yanımda.
Aşağıdan mı diyorsun?
Evet aşağıdandı. Ama ne bu be? Kız gibi.
Va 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 va.
Yollardan daha iyi bence de. Bence de. Sen burada daha zor bir rota bence.
Böyle böyle böyle.
Böyle de çok iyi.
Böyle böyle böyle.
Wow. Ne mi su? Yerler bir hayli değişik. Arkamızda deniz korkusuzca gelmekte.
Geliyorum. 20.
20. Hakikaten çok güzel bir yolmuş burası.
Woo. Yalnız ne kadar soğuk oldu ya.
Biraz koşsak iyi olur hakikaten ama koşmazsınız değil mi?
Ha?
Koşar mısınız böyle?
Koş sevgilim, koşarız. Minik minik koşarız değil mi Deniz?
Koşarım, koşarım. Burası düz.
Isınırız hem.
Aynen burası iyi.
Dikkat çamur.
Tamam. <laughs> Woo! Ay çok güzel ya burası. Amazon mu bu?
Çok güzel.
Çok güzel.
Yine sulara giriyoruz.
Yine sulara giriyoruz hakikaten.
Ama
Dikkat edin, buralar son zor yerler.
Tamam.
Burayı da atlıyoruz. Böyle geçelim. Daha rahat.
zaten artık.
Zaten evet.
Gibi. Çıktık, vadiden çıkıyoruz.
Bitti mi? Çok güzeldi ya.
Evet, vadi.
Muhteşemdi.
Vadi bak bitti.
Evet. Burası çok iyi. Ay evet, o şeyli taşlardan sonra.
O taşlardan sonra burası çok iyi.
Kızlar dikkat buraya da.
Go girl. Oo. Doğru yoldayız.
Aşkım biz sana hep güvenmiştik zaten.
Ha siktir ya.
Evet, biz senin rotana hep güvendik.
Ya bırak, yok su yılanları, yok dinozorlar.
Aa, pırıl pırıl güzel mi? Ben tam dağlardan
Kızlar buraya dikkat edin, kayıyor kayalar. Tamam mıyız? Şimdi burada eğileceğiz azıcık.
Tamam. Takılmasın bir yere gözlükleri. Allah.
Hoppa. Oh. Rotamız da burada. Hadi azıcık ısınalım ya. Koşalım azıcık.
Hadi.
Yol güzel.
Evet. Ellerim yine uçtu benim.
Bitti yol. Az kaldı.
Öyle mi?
Evet geldik, sondayız.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Neler yaşanmış.
Bunu gör.
Neydi bu? Ha, drone.
Samos'ta Arda'nın gözlüğü gitti ya.
Samos'ta bu.
Bir yerinde bu mu vardı?
Aynen aynen.
Bir yerinde bir şey vardı.
Oha, unutmuşum, çok sarhoştum ben ya.
Ay ne sarhoşluk hakikaten.
Böyle. Bitti artık, bu yolla işimiz kalmadı. İnsanlar heyecan istiyor ha?
Ha?
Evet, birkaç çift lafınız var mı kızlar?
Kaç lafım? Rota güzeldi. <laughs> Sürüler güzeldi. Köpekler güzeldi. Bir tane daha karşıda var.
Bu iki tane koca yürekli bir kadın cesaret örneği gösterdiler.
Kah korktuk, kah korktuk. Aynen ben
Asla.
Zevklerin doruklarına çık.
Asla korkmadılar.
keçileri köpeği sanıp
Bunun kocası geliyor.
geliyor. Kimin
Wow! Kimin kocası bu?
kocası bu? <laughs>
Evet. Nif 10 antrenmanımız bitti.